Kimseye evlat olamamış bir babayla üç erkek çocuğuna bakabilmek için erken yaşta emekli olan bir annenin hikayesini anlatan Annem Ankara dizisi hem hikayesiyle hem de güçlü oyuncu kadrosuyla izleyicileri ekran başına kilitliyor. Peki bu başarılı oyuncular kim ve onları daha önce hangi projelerde izledik? Bu videoda dizinin yıldızlarını yakından tanıyacak ve kariyerlerindeki dönüm noktalarını keşfedeceksiniz. Mehmet Günsür sekiz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde Tatar kökenli bir ailenin ikinci çocuğu olarak İstanbul'da dünyaya geldi. Annesi Sibel Hanım bir öğretim görevlisi, babası Teoman Bey ise bir endüstri mühendisidir. Modern bale koreografi olan ablası Zeynep Günsür aynı zamanda bir öğretim görevlisidir. Oyunculuğa yedi yaşında çeşitli reklam filmlerinde oynayarak başladı. on dört yaşındayken Okan Uysaler'in yönettiği Geçmiş Bahar Mimozaları adlı dizide Rutkay Aziz, Filiz Akın ve Müşfik Kenter gibi oyuncularla rol aldı. İtalyan Lisesi'nden mezun olduktan sonra Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesine girerek buradan mezun oldu. Bir müzik grubuyla konserler veren Günsür dört yıl boyunca restoran işletmiştir. Hamam filminin figürasyonluğunu yapan bir arkadaşının aracılığıyla seçmelere katıldı. Deneme çekiminin ardından role kabul edildi ve Ferzan Özpetek'in yönetmenliğindeki bu filmle adını geniş kitlelere duyurdu. Başarılı oyuncu iki bin altı yılında yönetmen Katerina Mangio ile evlenmiştir ve üç çocukları vardır. Bergüzar Korel, Tanju Korel ve Hülya Darcan çiftinin kızları olarak yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen iki yılında İstanbul'da doğdu. Çocukluğunu Ulus'ta geçiren Korel, ilk öğrenimini Nilüfer Hatun İlköğretim Okulu, orta eğitimini Yıldız Koleji'nde yaptı. Kolejden mezun olmasının ardından Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünü tamamladı. Üniversiteden önce profesyonel kulüplerde voleybol oynadı. Okul hayatı boyunca birçok oyun ve kısa filmde yer aldı. Aynı zamanda Devlet Tiyatrosu Kuvayi Milliye oyununda yardımcı oyuncu olarak yer aldı. iki bin beş yılında Kurtlar Vadisi Irak filminde Leyla karakterine hayat veren Bergüzar Korel iki bin dokuz yılında Halit Ergenç'le evlenmiştir. Gökçe Eyüboğlu yirmi Ağustos bin dokuz yüz seksen üç tarihinde İstanbul'da doğmuş bir Türk tiyatro, dizi ve sinema oyuncusudur. Çocukluğundan beri oyunculuğa ilgi duyan Eyüboğlu ortaokulda yazdığı oyunlarla sahne deneyimini kazanmış ve okul hayatının ilerleyen dönemlerinde tiyatro kulüplerinde yer almıştır. Küçük Prens müzikalinde hem metin ve şarkı sözü yazarı hem de oyuncu olarak yer almıştır. Üniversite eğitimini kamu yönetimi bölümünde tamamlayan Eyüboğlu kamera önünde ilk profesyonel deneyimini ise iki bin dokuz yılında rol aldığı Aşk Geliyorum Demez film projesiyle yaşamıştır.
iki bin on yedi iki bin yirmi yılları arasında yayınlanan Kadın dizisinde Ceyda karakteriyle Zihinsel Özürler Federasyonu Faruk Öztimur Onur Ödülü'ne layık görüldü. yirmi üçüncü Sadri Alışık Tiyatro Oyuncuları Ödülleri'nde komedi, kara komedi, müzikal dalında yardımcı rolde yılın en başarılı kadın oyuncu adayı olmuştur. Güzel oyuncu iki bin sekiz iki bin yirmi iki yılları arasında Çelebi İnşaat'ın sahibi mühendis Selçuk Öner'le evli kalmıştır. Sevinç Erbulak, Türk tiyatro, televizyon ve sinema dünyasının öne çıkan isimlerinden biri olarak yirmi Ekim bin dokuz yüz yetmiş beşte İstanbul'da doğdu. Tiyatro oyuncusu Füsun Erbulak ve ünlü komedyen ve oyuncu Altan Erbulak'ın kızıdır. Sanat dolu bir ailede büyüyen Sevinç küçük yaşlardan itibaren oyunculuğa ilgi duymaya başladı. Lisans eğitimini İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Klasik Bale bölümünde tamamladı. Müjdat Gezen Sanat Merkezi Tiyatro bölümünde oyunculuk eğitimi almıştır. İlk kamera önü deneyimini bin dokuz yüz doksan üç yılında Süper Baba dizisinde Zeynep karakterini oynayarak yaşadı. Ünlü oyuncu iki bin beş yılında avukat Dalin Midyat'la dünya evine girdi. Çiftin evliliği iki bin dokuz yılında sona erdi. Bu evlilikten Zeynep adında bir kız çocuğu dünyaya geldi. Sevinç Erbulak uzun bir aradan sonra yeniden mutluluğu buldu ve yirmi bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Volkan Cengel'le ikinci evliliğini yaptı. Yıldıray Şahinler bin dokuz yüz altmış sekiz yılında İstanbul'da doğdu. Suadiye Lisesi'ni bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. bin dokuz yüz seksen altı yılında İstanbul Şehir Tiyatroları kadrosuna girdi. Pek çok tiyatro oyununda rol almıştır. Çıkmaz Sokak Çocukları ilk Gençliğim oyunlarında canlandırdığı rollerle tanındı ve ödüller aldı. Şehir tiyatrosunda oyunculuğu sırasında sinema ve dizi filmlerde oynadı. Rol aldığı ilk televizyon yapımı Ayaşlı ve Kiracıları adlı diziydi. Tiyatro Kare'nin sahnelendiği Salı Ziyaretleri adlı oyundaki performansıyla iki bin dört yılında Sadri Alışık Tiyatro Ödülleri'nde yılın en iyi oyuncusu ödülüne ve sekizinci Afife Tiyatro Ödülleri'nde yılın en başarılı erkek oyuncusu ödülüne değer görüldü. Celile Toyon, İstanbul doğumlu oyuncu ve seslendirme sanatçısı. Yeşilçam filmlerinde birçok Yeşilçam oyuncusunu seslendirmiştir. Celile Toyon üç Ekim bin dokuz yüz kırk dört tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Harbiye Özel Sanat Okulu ve İstanbul Üniversitesi Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Bir taraftan esas mesleği olan tiyatroculuğu icra ederken diğer taraftan sinema filmleri ve dizilerde yer almaya devam etti. Celile Toyon kendisi gibi şehir tiyatroları oyuncusu olan Ersan Uysal'la bin dokuz yüz altmış sekiz yılından beri evliydi. Eşi Ersan Uysal yirmi yedi Eylül iki bin yirmi tarihinde vefat etti. Kemal Emek Uysal adında bir oğlu vardır.
Mustafa Açılan yirmi iki Şubat bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kariyerine oyunculuk alanında devam etmek istemiş ve yüksek öğrenimini Kazakistan'da işletme bölümü okuyarak tamamlamıştır. Kariyerine adım attığı ilk yıllardan itibaren başarılı performanslarıyla bilinen Açılan, iki bin on altı yılında Kanıt Ateş Üstünde adlı diziyle kariyerine başlamıştır. Dilek Çelebi bir Mayıs bin dokuz yüz seksen tarihinde Ankara'da dünyaya gelmiştir. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümü Oyunculuk Ana Sanat Dalı mezunudur. Seslendirme sanatçılığı da yapan Çelebi özel kolejlerde ve kreşlerde drama öğretmenliği yapmıştır. iki bin bir yılında üniversite arkadaşlarıyla birlikte Türkiye'nin ilk doğaçlama tiyatro grubu Mahşeri Cümbüş'ü kurmuşlardır. Başarılı oyuncu ilk dizi deneyimini bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında yayınlanan Ferhunde Hanımlar'la gerçekleştirmiştir. Fatma Toptaş, tiyatro, sinema ve dizi film oyuncusu, yirmi beş Kasım bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Mersin'de dünyaya geldi. Orta ve lise eğitimi sırasında amatör olarak oyunculuk yaptı. Öğretmenlerinin konservatuvara gitmesi yönünde ısrarlarına rağmen polis olma isteği ağır bastı ve İstanbul'a geldi. İstanbul'da bir firmada işe başladı ve diksiyon dersi almak için Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ne kayıt oldu. İlk oyunculuk deneyimini iki bin yedi yılında Doktorlar dizisiyle yaşadı ve konuk oyuncu olarak yer aldı. Fatma Toptaş iki bin yedi yılında vizyona giren Recep İvedik adlı sinema filminde başrolde Şahan Gökbakar'la yer aldı ve bu filmde Sibel karakterini canlandırarak büyük çıkış yakaladı. Dorukhan Çelikkaya bir Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Çok küçük yaşlarda oyunculuğa başlamış ve iki bin on bir yılında yayınlanan Dedemin İnsanları filminde çocuk oyuncu olarak rol almıştır. Dedemin İnsanları filminden sonra sırasıyla Şüphe, Cinayet Masası İstanbul, Avrupa Avrupa, Kurt Seyit ve Şura ve Ferhat'la Şirin dizilerinde boy göstermiş ve başarılı oyunculuğuyla dikkat çekmiştir. Mustafa Enis Bilir genç yaşına rağmen oldukça aktif bir oyunculuk kariyerine sahip olan bir çocuk model ve oyuncudur. yirmi iki Kasım iki bin on dört doğumlu olan Enis Bilir İstanbul doğumlu bir akrep burcudur. iki bin yirmi bir yılından itibaren üç Kuruş, Oyun Bozan, Yürek Çıkması, Yıldızlar Bana Uzak gibi film ve dizilerde rol aldı. Gözde Sinem Öztürk dokuz Ocak bin dokuz yüz seksen beş tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. İstanbul Cağaloğlu Anadolu Lisesi'nden mezun oldu. Öğrencilik yıllarında voleybol oynamıştır. Babasının isteğiyle tiyatro oyunculuğa yöneldi. Lisans eğitimini Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sinema Bölümünde tamamladı.
iki bin yedi yılında Arka Sıradakiler adlı dizide oynadığı Gamze karakteriyle ünlendi. iki bin sekiz iki bin on yılları arasında Serkan Balbal'la, iki bin on üç iki bin on dört yılları arasında Gürsel Şatır'la evli kaldı. Üçüncü evliliğini iki bin on altı yılında yapımcı Mustafa Uslu'yla yaptı. Son evliliğinden iki bin on dokuz yılında Mustafa ve Kemal adlarında ikiz erkek çocuk dünyaya getirdi. Beyza Şekerci, dansçı, balerin, tiyatro, sinema ve dizi film oyuncusu. yirmi dört Aralık bin dokuz yüz seksen sekiz İstanbul doğumlu. Henüz yedi yaşındayken İstanbul Devlet Opera ve Balesi çocuk bölümüne katıldı. Konservatuvara girdiği bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ise profesyonel bale kariyerine başladı. Beyza Şekerci halen İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nde dans etmektedir. iki bin beş yılında Beyaz Gelincik dizisiyle ekranlara adım atan Beyza Şekerci, yirmi yedi Mayıs iki bin on beş tarihinde oyuncu Engin Hepileri ile evlendi. Şefkat Yerimdar dizisiyle şöhrete kavuşan Özgürcan Çevik, yirmi dört Ekim bin dokuz yüz seksen üçte Ankara'da dünyaya geldi. Genellikle dizi ve sinema sektöründe gördüğümüz Özgürcan Çevik aynı zamanda bir tiyatro oyuncusudur. Yaşamının büyük çoğunluğunu Ankara'da geçiren oyuncu Hacettepe Üniversitesi Turizm ve Otelcilik bölümünü okudu. Oyunculuk kariyerine ilk olarak Ankara Sanat Tiyatrosu'nda başladı. Burada oynadığı rolüyle en iyi yardımcı erkek rolüne layık görülmüştür. Sinema ve dizi oyuncusu olan Ezgi Gör İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Oyunculuk kariyerindeki ilk adımını ise iki bin on iki yılında henüz dokuz yaşındayken El Yazısı filmiyle atmıştır. iki bin on sekiz yılında ekranlara gelen Gülperi dizisindeki Artemis Aydın karakteriyle tanındı. Muharrem Türkseven bin dokuz yüz seksen dokuzda Çanakkale'de dünyaya geldi. Çocukluk dönemini Çanakkale'de geçiren oyuncu ilk orta ve lise öğreniminin ardından İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi bölümünden mezun oldu. İlk kez iki bin yedide dönemin popüler dizisi olan Kurtlar Vadisi ile kamera karşısına geçti. Sonraki yıllarda İstanbullu Gelin, Benim Adım Melek, Mahkum, Aile, Ömer gibi birçok film ve dizide rol almıştır. Selen Özbayrak, dizi film oyuncusu, iki bin bir İstanbul doğumlu, İstanbul Üniversitesi mezunudur. Emre Ahlatlı Ajans'ın oyuncusu olan Selen Özbayrak iki bin yirmi iki yılında Yalı Çapkını oyuncu kadrosunda yer alarak ilk oyunculuk deneyimini yaşamıştır. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.